60 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 12 Ocak günlerden Perşembe, haftanın 4. işlem gündeyiz. Ancak enteresan bir iki hafta geçiriyoruz. Ocak ayının başı itibariyle Borsa İstanbul tarafında hareketler enteresan. Enteresandan kastım tabii yıllar önce ya da aylar önce görülmüş hareketlere benzeri diyelim ama bugün biraz daha farklı. Tonguç'a ben hemen döneceğim. Tonguç merhaba, hoş geldin.
Zeliha merhaba, iyi akşamlar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Evet, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş. Tonguç, şimdi %4'e yakın artı, sonra eksi, sonra yine artı %5.11. 4971 seviyesi gördüğü seviye. En son 3 Ocak tarihinde 5700'ün biraz üzerinde bir görüntüsü vardı. Ama 1800'lerden başlayan bir hareketten bahsediyoruz. Bugün ne oldu?
Aslında herhalde dün 4700'ün üstünde kapamış olmamız, dün de yine özellikle bu ters reponun işte fonlar tarafından <clears throat> taşınabilme durumu, yani burada borsa tarafında kullanılabilme durumunun süresinin Nisan sonuna kadar, 28 Nisan'a kadar uzatılması gibi bir gelişme biraz piyasayı aslında pozitif etkilemiş gibi gözüküyor. Ve sabah saatlerinde tam da senin söylediğin gibi başlangıçta aslında biz önemli direnç noktamız 4950'ye doğru bir yükseliş gördük. Yani 4927 seviyesi yanılmıyorsam görüldü. Ama sonra son 3 gündür olan o öğleden sonra da sert satışlar gördüğümüz ve zaman zaman devre kesicilere kadar giden, ki bugün de bazı hisse senetlerinde devre kesiciler gördük. 4600'e kadar bir geri çekilme oldu ki bu 4700 seviyesinin de, ki orası önemli bir destek seviyesinde altıydı. Ama bu sefer panik havası biraz da o öğlen saatlerinde yaşandığı için belki buradan tekrar bir 4700'ün üstüne geçtiğimiz için ya da işte akşam gelecek, daha doğrusu akşamüstü gelecek Amerika'dan enflasyon verisi öncesinde veya tepki hareketleriyle birlikte diyelim, yani orada artık ucuzlayan hisselerin de belki bir buradan gelecek tepki alışlarını çok net gördüğümüzü düşünerek aslında tekrar özellikle enflasyon verisi öncesinde Amerika'nın %2'ler gibi tekrar bir yükseliş oldu. Ama sonrasında 5000'e çok yakın seviyelere kadar yükseldi ve en sonunda 4950'nin üzerinde kapadık. Aslında bir panik seansı daha, bir panik günü daha yaşadık. Ama burada dün baktığım grafiklerde hem dolar bazlı hem TL bazlı önemli bir yer, yani 4700 hani dolar bazlı baktığımızda işte 230 dolar gibi seviyeler. Dolayısıyla burada biraz piyasa artık dur dedi gibi, yani 1000-1100 puanlık bir geri çekilme sonrasında tepki alımlarında güçlü kaldığını görüyoruz. Birkaç hisse senedi günün en yüksek seviyesinde kapadı.
Yani aslında trend dönüşü için şunu söylüyorduk. 4700'ün üstünde kalıcılık, yukarıda da 4950'nin üstünde bir kapanış. Bunu bugün yaşadık. Ama tabii yarın yani para girişi açısından çok yüksek bir para girişi görmüyorum. Ama gün içerisinde çok böyle çalkantılı, oynaklığın yüksek olduğu bir gün olduğu için tam da pozisyon belki piyasada alınmamıştır diye düşünüyorum çok net bir şekilde. O açıdan yarını bir 4950'yi çok net bir şekilde görmemiz gerekiyor. En azından 4800 üzerinde birkaç günlük kapanışlar olursa hani buradan tekrardan piyasanın yani belki 5300'lere doğru bir hareketi başlıyor diyebiliriz. Onun için yarın hem haftanın son işlem günü hem de 4950 seviyesi civarlarındaki fiyatlamalar yakından takip edilecek gibi gözüküyor.
Şimdi bu şöyle bakıyorum Merkez Banka, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yayınladığı haftalık istatistiklere. Geçen haftanın satışla tamamladığını görüyorum yabancı yatırımcının. 351,9 milyon hisse senedi yurt dışı yerleşik kişiler borsada ve tahvil tarafında da 55,1 milyon dolarlık bir satış var. Bizim yabancı takası kaç oldu Tonguç? Kaça düştü?
Yani %30'un altındayız hala. Üstüne geçemedik. %29,5 veya %29-30 arasında değişiyor. En son ben de bakmadım ama %30'un altındaydı. Çok yabancıdan da burada bahsedemeyiz. Yani ne çıkışlarda ne de düşüşlerde hani yabancı kaynaklı bir fiyatlama oldu Borsa İstanbul'da diyemeyiz. Yalnız belki şunu söylememiz gerekiyor. Son 3 günde yani bizim baktığımız işte emir kademelerinde çok sınırlı sayıda emirler yer alıyordu ve düşük hacimin gerçekleşmesi de biraz bundan kaynaklıydı. Zaman zaman önemli seviyeler kırıldığında ve önemli seviyelerin üstünde kaldığımızda aynı bugün olduğu gibi yani bu robotik diyebileceğimiz otomatik işlemlerin de ben borsada çok etkili olduğunu düşünüyorum. Son 4 gün hacme bakarsanız biraz bugünü dışarıda bıraktığımızda ortalamanın çok altındaydı. Dolayısıyla yabancıyla borsanın çok haşır neşirliği yok hala. Yani geçen yılda eksi kapattık. Bu yıla da aslında hala biraz çıkışla devam ediyoruz. O tarafta da çok aslında seçime kadar da çok ümitli değilim açıkçası.
Peki. Bakalım ne olacak? Yarını merakla bekliyor herkes. Herkes de bize soruyor ne oluyor borsada diye. Vallahi bilmiyoruz. Peki, teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.